Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hande Erçel'in dün akşam katıldığı doğum gününden yepyeni kareler getirdik. Ve herkesin gözü tabii ki Kerem Bürsin'i aradı. Fakat Kerem Bürsin reklam çekimi için Hande Erçel'in yanında değildi. Ve tabii ki bu zamanda fanlar Photoshop yapmayı denedi. İşte Kerem Bürsin'i Photoshop'la Hande Erçel'in yanına getirdiler. Herkes tabii ki mükemmel çiftimizi hep bir arada görmek istiyor. Birçokları Hande Erçel'i dün akşam çok kıskandı. Çünkü Kerem Bürsin olmadan bu kadar eğlenmesini fanlar beğenmedi. Yani herkes Kerem Bürsin'le birlikte olmasını istiyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.